Sektörün tarihinin en ağır krizini yaşadığı ve en ağır kayıplarını verdiği bir yıl oldu. Dünyanın en büyük şirketlerinin çok büyük kayıplarla karşı karşıya kalarak kendilerini devletlerine yaslanmak zorunda milli bayrak taşıyıcıların kaldığı bir dönemi yaşadık. Dünyadaki bu büyük milli bayrak taşıyıcılar devletlerinden yardım paketleri alırlarken diğer yandan da çok ciddi anlamda çalışanlarını işten çıkartmak suretiyle tasarruf etmeye çalıştılar. Tabii biz Türk Hava Yolları olarak bunlardan daha farklı bir biçimde ayrıştık. Sayın Cumhurbaşkanımızın huzurunda son noktasını koyduğumuz sendikalarla olan süreci tamamlayarak çalışanlarımızla belli bir indirim karşılığında, ücret indirimi karşılığında çalışanlarımızın fedakarlığı, şirketimizin fedakarlığı karşılıklı olarak yaparak markamıza sahip çıktık, çalışanlarımıza sahip çıktık. Ve hiç kimseyi işten çıkarmadan, hiç kimseyi arkada bırakmadan bu süreci kuvvetle markamıza, şirketimize, bayrağımıza, birbirimize, ailemize dört elle sarılarak bu süreçten kuvvetlenerek çıkmak, fırsatları değerlendirmek anlamında ileriye doğru adımlar atarak çıktık. Ben bu noktada tabii ki bize büyük desteğini sunan Sayın Cumhurbaşkanımız başta olmak üzere Ulaştırma Bakanlığımıza, Sağlık Bakanlığımıza, Turizm Bakanlığımıza, Dışişleri Bakanlığımıza, İçişlerimize hepsine ayrı ayrı teşekkürlerimi, şükranlarımı sunuyorum. Kovid on dokuzdan dolayı e, kaybettiğimiz çalışanlarımız oldu. Bazı pilot arkadaşlarımızı, bazı yine diğer birimlerde çalışan arkadaşlarımızı Covid'den dolayı kaybettik. Mesai arkadaşlarıma ve ailelerine başsağlığı diliyorum. Mekanları cennet olsun. Yeni adımlar atmayı da ihmal etmedik. Süreç içerisinde çok hızlı uyum gösterdik gelişmelere. Yardım paketleri, organizasyonları yapıldı. Tahliye seferleri yapıldı. Bunlara da katıldık. Örneğin Çin'e yüz iki ton yardım ve tıbbi malzeme için e, uçak göndermeyi ihmal etmedik. Devletimizin bu anlamdaki e, desteğine Türk Hava Yolları olarak biz de katkı vermiş olduk. Bu süreç içerisinde ciddi anlamda uçaklarımızı yere indirmek zorunda kaldık. Bütün dünyadaki diğer havayolu şirketleri gibi. Yere indirdiğimiz yolcu uçaklarımızın bir kısmını hemen kargo uçağına çevirerek, yolcu uçaklarımızla kargo taşıyarak, kargo taşımacılığına daha fazla ağırlık vererek bu süreç içerisinde krizi fırsata çevirip kargoyu dünyada en hızlı büyüten şirket konumuna geldik. Aynı zamanda da yolcu uçaklarını kargo uçağı olarak kullanan şirketler arasında da öncü olduk ve bunu başlatan olduk. Bütün dünyaya yapılan Tıbbi malzeme ve ilaç tedariği yardımlarında da e, devletimizin, ülkemizin emrinde olduk. Gururla söylüyorum ki e, Avrupa'da Eurocontrol verilerine göre Avrupa'nın en çok uçan havayolu şirketi durumundayız. Elbette dünyanın en çok ülkesine uçan, dünyada en fazla uluslararası noktaya hem yolcu hem de kargoda bir numara olarak en çok uçan havayolu şirketinin pandemi sürecinde de Eurocontrol verilerine göre kendi bölgesinde ve Avrupa'da en çok uçan havayolu şirketi olması da ayrı bir gurur vesilesidir. Tabii ki bu zor günlerde dünyada da en çok uçan beşinci şirket olarak dünyada en çok uçan beş şirketten biri arasına da girmeyi yine başardık. Amerika'daki beş yıldızlı global havayolu olarak seçilme ödülümüzü aldık. Avrupa'nın en iyi kargo şirketi ödülünü yine kargo ekibimiz aldı. Yine bu zor yılı, bu sıkıntılı yılı da yine Türk Hava Yolları başarıyla kapatmayı başardı. Turkish Cargo bugün de yine önemli bir görevi ifa ediyor. Dünyanın dört bir yanına aşı üreticilerinin aşılarını taşıyor ve bütün dünyanın aşılanmasında, bu hastalığın yenilmesinde, bu pandemi sürecinin sonlandırılmasında önemli bir görev alıyor yine çalışanlarımız. Avrupa'da en çok giderlerini kısan şirket olmayı, en fazla tasarruf yapan şirket olmayı da başardık ve giderlerimizi yüzde elli üç kısarak bu anlamda Avrupa'daki lider şirket olmayı başardık. Üçüncü çeyrek sonu bilançolarımız açıklandığında Avrupalı taşıyıcılar Türk Hava Yolları'ndan on kat daha fazla zarar ettiler. Büyük oranda zararları bizden çok daha büyük oldu. Türkiye'ye hizmet ihracatında en önemli döviz getirici şirket olarak bir numarayı alan Türk Hava Yolları ailesi ise e, sorumluluğunu bu alanda da yerine getirmeye devam ediyor. Yine altmış beş bin istihdamla toplam tüm şirketleriyle birlikte e, Türk Hava Yolları Türkiye'nin beş büyük istihdam şirketinden de biri haline geldi biliyorsunuz. Dünyada aşı ve tıbbi ilaç taşımasında da ilk üç şirketten birisi Türk Hava Yolları Kargo'dur. Aşının yayılmasıyla, aşının gelişmesiyle pandemi sürecinin de yavaş yavaş geriye doğru gideceğini umut ediyorum. Bu süreçte emeği geçen tüm çalışanlarıma ve tüm iş ortaklarımıza, hissedarlarımıza huzurlarınızda bir kere daha teşekkürlerimi, şükranlarımı sunuyorum. Mutlu bir yıl diliyorum. Mutlu bir iki bin yirmi bir diliyorum. Kazasız, belasız, hastalıklardan, kazalardan, belalardan uzak, afetlerden uzak güzel bir yıl geçsin dileklerimle. Bereketli ve sağlıklı bir yıl olsun dileklerimle mutlu seneler diliyorum.